Sevgili çocuklar merhaba. Ee, bugün e, kesirler, ikinci sınıf kesirler konusuyla ilgili birkaç problem çözeceğiz. Ee, yalnız e, problemlerimize başlamadan önce ben problemlerim için e, Damla Yayın Evi'nin Akıllı Damla kitaplarını kullandım. Ee, burada hazır problemler vardı. Bunları şimdi çözeceğiz. Ee, şimdi ne diyor? Başlayalım isterseniz. Ne diyor? İki yarım karpuz kaç bütün karpuz eder? Çocuklar ne demiştik? Yarım, iki tane yarım karpuz. Şöyle çekirdeklerini yapalım. Kaç bütün karpuz eder? Çocuklar bir bütün karpuz eder. Bir karpuz bütün. Şuraya devam edelim. Dört çeyrek erik kaç bütün erik eder? Dört çeyrek, şöyle bir erik desek, şunu da şu şekilde dört çeyrek olsa çocuklar, görüldüğü üzere dört çeyrek erik bir bütün erik eder. üç bütün elmada kaç çeyrek elma vardır? Hemen şöyle üç tane elma çizelim. üç tane bütün elma. üç tane bütün elma. Çeyrek olması için dörde bölmemiz gerekiyordu. Ne yapıyoruz? Kaç tane sayıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki çeyrek elma eder. Neden çiziyorum bunları? Çünkü şu an şurada gördüğünüz üzere çizerek cevaplayınız demiş. dört bütün elmada kaç yarım elma vardır? dört tane bütün elma çizersek, bunları tam ortadan bölersek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yarım elma vardır. altı yarım şeftali kaç bütün şeftali eder? Ne yapıyoruz? Yine altı tane yarım. altı tane yarım ne yapar? Şöyle şekiller çok düzgün olmasa da çocuklar yarım yarım olduğu zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tanesi bir bütün ediyordu. üç bütün şeftali eder. beş bütün ekmekte kaç çeyrek ekmek vardır? Ekmekleri şöyle dersek çocuklar, beş bütün ekmek dörde bölmemizi istiyor. dörde bölersek yirmi çeyrek ekmek eder. sekiz çeyrek muz kaç bütün muz eder? Ee, şöyle muzlar çizersek Ee, çeyrek dediğine göre bunun dörde bölünmüş hali. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz görüldüğü üzere iki tanesi iki bütün muz eder. Şimdi problem çözmeye geçelim. Şurada gördüğünüz üç bütün kaç yarım kaç çeyrek eder? Çocuklar bütünde kaç yarım, bütünde kaç yarım vardı? iki yarım vardı. O zaman üç bütün iki tane olduğuna göre altı tane yarım eder. E kaç çeyrek vardır? E bir bütünde de dört çeyrek olduğuna göre üç bütünde dört çeyrek, üç kere dört on iki çeyrek eder. Evet. beş bütün kaç yarım eder? Ne yapıyoruz? beş tane bütünü her birini ikiye böldüğümüzde sayısı artacağı için on tane yarım eder. sekiz yarım kaç bütün eder? Çocuklar sekiz yarım bütün iki tane yarım bir bütün ettiğine göre bunu ikiye böleceğiz. sekizde iki dört kere var. dört kere iki sekiz sıfır dört bütün eder. dört çeyrek kaç bütün eder? dördü dört çeyreğe bölersek bir bütün eder. Bir bütün eder. on iki çeyrek kaç bütün eder? on iki dörde böleceğiz. Çünkü bir bütünde dört vardı. on ikide dört, üç kere üç kere dört on iki, sıfır kalır. üç bütün eder. Çeyreğinde altı ceviz olan sepetin tamamında kaç ceviz vardır? Bir sepet varmış. Bunun çeyreğinde altı tane varmış. O zaman ne yapacağız? Tamamını bulmak için altı kere dört, yirmi dört ceviz var. dört bütün kaç çeyrek eder? Ne yapacağız çocuklar? Bir bütünü dört çeyrek olduğuna göre dört bütünde kaç çeyrek vardı? dört kere dördü çarpacağız. on altı çeyrek eder. Yarısı on olan sayının beş fazlası kaç? Yarısı on sa onun tamamını bulacağız. iki kere on yirmi. yirmi sayısının beş fazlası toplayacağız. Çünkü fazla diyor. yirmi beş eder. Evet çocuklar.
Bakalım buradaki problemlerde ne diyor? Mehmet kumbarasındaki yirmi sekiz T L'nin çeyreği ile iki kitap aldı. Mehmet kitaplar için kaç T L para ödemiştir? yirmi sekiz T L'nin çeyreğini bulabilmek için yirmi sekizi dörde böleceğiz. yirmi sekize dört yedi kere var çocuklar. yedi kere dört yirmi sekiz. Kalan sıfır. Kaç T L ödemiş? T L ödemiş. Merallerin sokağında otuz iki ağaç vardır. Ağaçların çeyreği kavak ağacıdır. Merallerin sokakta kaç tane kavak ağacı vardır? E ne yapacağız? Çeyreği kavak ağacıysa bunun dörtte böleceğiz. otuz iki dört sekiz kere. sekiz kere dört otuz iki. Çıkartacağız sıfır sıfır. sekiz tane kavak ağacı vardır. Ali'lerin evinde her öğünde dört yarım ekmek yenmektedir. Ali'nin ailesi üç öğünde toplam kaç bütün ekmek yemektedir? Önce ne yapacağız çocuklar? dört yarım dediğine göre dört yarım ne yapar? Kaç bütün olduğunu bulmamız lazım. iki bütün eder. Bütün eder. E, iki kere üç altı ekmek, bütün ekmek, bütün yenir. Murat yedi yaşındadır. Murat'ın yaşı babasının yaşının çeyreği kadar olduğuna göre Murat'ın babasının yaşı kaçtır? E Murat yedi yaşındaysa, e Murat'ın yaşı da babasının çeyreği kadarsa çeyreği bulmak için dört ile çarpmamız gerekir. dört kere yedi ya da yedi kere dört yirmi sekiz. Murat'ın babası yirmi sekiz yaşındadır. Kitaplığımdaki kitapların yarısı on kitap ise kitaplığımda toplam kaç kitap vardır? Yarısı on dediğine göre bütününü bulacağız. Ne yapacağız? on ile ikiyi çarpacağız. on kere iki yirmi kitap vardır. Ninemin dört ineği vardı. İneklerin her birinden yarım kova süt alıyordu. Ninem ineklerinden bir haftada kaç kova süt alır? Ninenin, ninenin dört tane ineği var. Her birinden yarım kova süt alıyor. O zaman ne yapacağız? Önce bir günde dört inekten kaç kova süt aldığını bulacağız. Yarım, her inekten yarım kova aldığına göre dört inek var. Yarım kova aldığına göre iki kere dört dört iki kova bütün ineklerden iki kova süt almaktadır nine. iki kova süt almaktadır. Günde. Şimdi bir günde dört inek var. İneklerin her biri yarım kova süt verdiğine göre bunu ikiye böleceğiz. Çünkü bütüne tamamlamamız lazım. ikiye böleceğiz. iki, dört inekten e, kaç kova süt aldığını bulmak için bunu ikiye böleceğiz. iki kova süt almaktadır. E, bu iki kova sütü bir haftada yedi gün olduğuna göre on dört kova süt almaktadır. Evet. Cemre'nin yirmi tokası vardı. Çeyreğini kardeşine verdi. Kaç toka verdi diye soruyor sorumuzda. yirmi kova çeyreğini bulmak için dörde böleceğiz. beş çeyreği beş eder. beş kere dört yirmi. beş toka toka vermiştir. Annemin yaptığı bir tepsi baklavanın çeyreğini babam yedi. altı, babam altı dilim baklava yediğine göre annemin yaptığı tepside kaç dilim baklava vardı? E, çeyreği altı ise tamamını bulacağız. Çeyrek için dört ile çarpıyoruz çocuklar. altı kere dört yirmi dört. yirmi dört dilim baklava vardır. Evet, kesirlerle ilgili problemler şimdilik bu kadar. Ee, tekrar tekrar izleyip e, anlamadığınız yerleri yorum kısmına yazarsanız ya, ya da bana bir şekilde ulaştırırsanız ben tekrar cevaplayacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.